Hepinize selamlar. Bugün on altı Haziran kripto haberlerimize başlıyoruz. Bitcoin kırk bin dolar seviyelerinde şu an ve Ethereum'da iki bin beş yüz dolar seviyelerinde. Dün akşama doğru bu fiyatlar biraz daha yüksekti. Bitcoin kırk bir bine kadar gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi market cap'imiz bir nokta yedi trilyon dolar ve yirmi dört saatlik hacmimiz de yirmi sekiz milyar dolara, yirmi sekiz, e, yirmi sekiz diyorum çok pardon, seksen yedi milyar dolar seviyelerinde. Ayrıca bugün Fed'in faiz toplantısı var. Onunla da alakalı bir haberimiz var. Şu an, e, dokuz buçuk gibi bir açıklama gelecektir. Bu toplantıya da dikkat etmek gerekiyor kripto piyasası için. Coin üç yüz altmış uygulamasına gelecek olursak, e, biraz kırmızı bir piyasamız var. Çünkü dediğim gibi dün Bitcoin kırk bir bin seviyelerine kadar gelmişti. Çoğu, e, kripto parada biraz daha yüksek bu seviyelerinden. O yüzden şu anda kırmızı bir piyasamız var. Ama geçen haftaya göre oldukça iyi bir durumdayız. Korku endeksimiz bugün otuz üçe düşmüş. Haberlerimize gelecek olursak Cardano, Coinbase'i ve Vodafone'u market cap olarak, e, geçmiş. Roblox'da da şu an aynı seviyede. Bu A D A için güzel bir haber. Zaten bildiğiniz gibi A D A hakkında bu oyuna güzel haberler çıkmaya devam ediyor. El Salvador'da işçilerin maaşı Bitcoin veya kripto parayla ödenmesi planlanıyor şu an için. Olabilir yani gerçekleşebilecek güzel bir proje El Salvador için. S E C mahkemeye, Ripple'la S E C'in bildiğiniz gibi bir mahkeme süreci var. Ve S E C mahkemeye Ripple'ın işlemleri hakkında bilgi almak için bir başvuruda bulunmuş. Mahkeme de bunu reddetmiş. Haberde Forecast'tan. Ee, Ripple için güzel haberler de devam ediyor. John Bollinger Bitcoin'de bir sonraki hedefini açıklamış. Bakalım aşağı inersek göreceğiz. Bitcoin Mayıs ayında en büyük üçüncü düzeltmesini yaşamasına rağmen iki bin yirmi bir yılı içerisinde hala yüzde kırk iki oranında artış göstermiş durumda demiş. Ama hedefini göremedik. Kaç bekliyor onu göremedik. Neyse. Güzel hedefler beklediğinden eminim. Geçelim. Coinbase Pro üç altcoin daha listelediğini duyurdu. Bildiğiniz gibi dün D O T'u listelemişti. Bugün de C H, Chiliz, Shiba ve Keep diye bir coin'i listeleyecekmiş. Güzel. Bunlar da, e, bu coinler için güzel haber bunlar. Piyasalar yarın gerçekleşecek olan bu on beş Haziran haberi. Bugün de on altı Haziran. Yani bugün olacak, e, Fed faiz toplantısına odaklandı dediğim gibi. Geçelim. Ripple S E C'e karşı bir galibiyet daha elde etmiş. Sulh hakimi Sarah Netburn, A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun Ripple'ın lobicilik çabalarıyla ilgili belge talebini reddetti. İşte daha deminki haberle aynı şey. Aynı haberi söylüyor yani. Bitcoin'de yükselişi beklemek için dört neden denmiş. Bakalım. bir. Bitcoin stablecoin oranı.
Burada gördüğünüz CryptoQuant'ın e, grafiği. iki bin on dokuzdan beri mükemmel bir B T F'de isabet oranında olduğu söyleniyor. İki, dibin sona erdiği düşünülüyor. Şuradaki dibin. Burada obo varmış gördüğünüz gibi ve obo'nun sonlandı. Üçgende yukarı yönlü kırıldı ve şimdi daha da artacağı söyleniyor. Şirketler satın almaya devam ediyor. Doğru. Ee, Michael Saylor'ın dünkü tweet'i, bunu da okumuştuk. Birçoğu şirket almaya devam ediyor. Bitcoin sahipleri hodl yapmaya devam ediyor. Aynen. Artık düşüşlerde daha az insan satıyor ve balinalar gittikçe daha fazla almaya başlıyor. Bu da e, Glassnode'un bir grafiği. Zaten bugün de Glassnode değil de CryptoQuant'tan bir grafik göstereceğim size. Tunus Maliye Bakanı'ndan Bitcoin açıklaması. Tunus Maliye Bakanı Ali Kooli hafta sonu bir televizyon röportajında ülkenin kripto para yasalarını değiştirmeyi planladığını ve Bitcoin sahipliğinin suç olmaktan çıkarılması gerektiğini söylemiş. Gayet yerinde bir karar olduğunu söylemekte fayda var. Bitcoin Arşiv demiş ki e, Yeni Zelanda'da yüzde yirmilik bir kesim ya Bitcoin almış ya da Bitcoin alacakmış. Bunu da Yeni Zelanda haber e, sayfası yazmış. Ondan sonra Twitter'da başka bir haber bulamadım bugün için. Geçelim. Göstermek istediğim grafik size şu ikisi. İlk önce bakın, Bitcoin All Exchange Net Flow, yani e, borsalar akan Bitcoin. Bakın yükselişten sonra şu kırk, e, otuz üç binden kırk bine yükselişinden sonra büyük miktarda Bitcoin piyasalardan çekilmiş. Yani soğuk cüzdanlara aktarılmış. Aynı şekilde e, borsalardaki rezerv de bakın yükselişle beraber borsalardaki rezerv düşmeye başlıyor. Bu da iyi bir haber. Çünkü artık insanlar daha çok hodl yapmak için düşüşün de bittiğini düşünerek otuz üç binden dolar, otuz binden otuz beş binden topladıkları Bitcoin'leri soğuk cüzdanlarına çekiyor. Evet, bugünkü haberlerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.